Adamlarda her iş var. Organ, çocuk kaçırma. Benimle alakası yok.
Ne demek lan alakası yok? Sen kaçırmadın mı lan bu çocuğu? Senin yüzünden düşmedi mi bunların eline köpek? Ha? Biz şimdi anasına, babasına ne diyelim lan? Hayvan! Ne diyelim? Polis lan polis!
Polis falan ne polisi?
Sus!
Açın lan kapıyı!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah!
Açsanıza lan şerefsizler!
Senden günah gitti Hüsnü, hadi.
Gel lan buraya gel. Gel buraya gel. Ha? Ne biçim konuşuyorsun lan sen polisle? Ha? Ne biçim konuşuyorsun lan? Altında kalmamam lazım.
Ne diyorsun sen birader?
He ben... Ah, buldum. Buna ne dersiniz?
Ne oluyor lan?
Geç lan. Geç buraya geç. Uzat elleri.
Oley be! Aslan babam be! Oley be! Oley! Çoban oley!
Uzat.
Yüzü çoban oley!
Dur dur kıpırdama.
Geç şöyle geç geç geç.
Fethi sen misin?
Benim ne olacak?
Sen mi dövdün bu kızı?
Sana ne, anası mısın babası mısın?
Lan senin o kemiklerini kırarım lan. Kadir sensin değil mi? Nasıl vurdunuz lan çocuğuma? He? Böyle mi vurdunuz lan benim çocuğuma? He, böyle mi vurdunuz? Gel buraya gel. Alın şunu. Al bunu. Kamera şu an kayıtta mı kardeşim?
Kayıtta, ne yapacaksın?
He, şimdi ikimizi birden alıyor mu bu?
Alıyor.
El sallayacağım ben şimdi ona. Al bakalım. Gel lan lan.
Gel lan buraya, yat yere yat.
Manyak mısın be, bıraksana. Bırak.
Tamam bırak.
Abi vallahi ben bir şey yapmadım abi.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Herkes bakıyor, gel.
Ne kadar kolay basıyorsun lan sen tetiğe.
Abi. Abi. Komiserim.
Kımıldama, kımıldama, kırmayayım kolunu.
Abi bilmiyordum polis olduğunuzu.
Ulan resmileri ateş eden sen değil misin hayvan?
Korkutmak için be abi.
Al o zaman, bu da korkutmak için. Hayırdır, ne baktın, ne var? Ne oldu? Ne sırıtıyorsun lan? Ha? Ha? Ne sırıtıyorsun ha? Ne sırıtıyorsun? Ne sırıtıyorsun lan?
Yapmayın komiserim.
Tamam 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 bırakın ya.
Kafayı mı yedin lan sen? Öldürtecek misin bana kendini? Açayım mı üçüncü deliği? Aklın başına gelsin. Polis misin lan sen?
Şunun tipine baksana. Ne var lan tipimde? Ha? Ne var lan tipimde? Vursana lan bir. Ha, oyuncak mı o? Çocuk mu kovalıyorsun sen lan? Çocuk mu kovalıyorsun sen? Ha? Aklınız varsa kalkmayın lan. Kalkmayın. Kalk. Şimdi burada konuşacaksın. Konuş lan. Konuş. Kaldır lan kafanı. Konuşacaksın lan, konuşacaksın.
Servan nerede bilmiyorum.
Lan it herif! Lan bütün kemiklerini kırarım lan senin. Yürüyecek halin kalmaz lan, konuş! Söyle lan nerede? Nerede?
Bak, Taci öldü. Sıra size geldi. Konuşmazsan burada sabaha kadar dayak yersin.
Nerede lan? Nerede?
Dur vurma tamam.
Ben sana ne dedim? Bilmiyorum dersen seni ezerim. Kalk lan, kalk. Kalk lan ayağa. Git cama yüzünü dön. Yüzünü dön. Yaklaştır yüzünü. Yaklaştır lan yüzünü. Burnun cama değsin oğlum.
Abi özür dilerim. Abi özür dilerim.
Burnunu daya burnunu.
Abi özür dilerim abi.
Bana bak lan gerizekalı. Lan bir itin adını duydun diye bu kadar korkuyorsan benim sana yapacaklarımı tahmin bile edemezsin oğlum.
Vallahi yaşatmazlar beni.
O en basit çözüm oğlum. Ben seni yaşatırım ama pisliğin içinde yaşatırım. Beni öldür diye yalvarırsın oğlum. Kimsin lan sen?
Abi yapma.
Neyine güvendin de çektin lan o bıçağı ha? Neyine güvendin ha?
Abi, abi tamam.
Neyine?
Usta tamam tamam.